Merhabalar, şimdiden iyi haftalar sevgili Özgürüz takipçileri. Ankara Kulisi programına hoş geldiniz. Bu hafta programımıza kararsız seçmenlerle ilgili iki büyük partinin, yani Adalet ve Kalkınma Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin adeta bir muharebe haline alan çabalarıyla başlayacağız. Malum son dönemdeki kamuoyu anketleri çok ciddi bir şekilde AKP'den kopuşlar olduğunu, lakin AKP'den kopan bu seçmen kesiminin şu an itibariyle herhangi bir siyasi partiye yönelmediğini, o gri alan olarak tanımlanabilecek kararsız seçmen bölgesinde bekleyişini sürdürdüğünü, küçük bir kısmının yeniden partilerine yani AKP'ye döndüğünü, bir kısmının Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, yine HDP'nin yoğun oy aldığı bölgelerde HDP'ye yöneldiğine dair bazı veriler söz konusu. Ancak yine de büyük bir bölümü kararsız bölgede beklemeye devam ediyor. Hal böyle olunca da iki büyük parti, biri iktidarda, birinin de iktidar iddiası giderek güçleniyor. Hal böyle olunca da bu iki parti kararsız seçmenlere ciddi bir şekilde yönelmiş durumda. AKP seçmenlere biz yaptık yine yaparız söylemiyle yönelirken Cumhuriyet Halk Partisi değişim, helalleşme, ortak paylaşım gibi daha ziyade sosyal demokrat söylemlerle yönelmeyi tercih ederken iki partinin de ortak noktası şu: hata yapmamaya ve rehavete kapılmamaya özen göstermek gibi bir durum söz konusu. Şimdi neredeyse seçimlere 10 ay kaldı, eğer zamanında gerçekleştirilecek olur ise. 10 ay kalmış olmasına rağmen iktidar partisinde seçim eğitimleri ve strateji bilgilendirmeleri neredeyse hız kesmeden devam ediyor ve sona da yaklaşılmış durumda. Bir diğer yandan da AKP'de gri bölge olarak adlandırılan bu kararsızların nasıl yeniden AKP'ye çekilebileceği, yani bir bütün düşündüğümüzde AKP'den kopanların ve herhangi bir siyasi partiye yönelmeyenlerin yeniden nasıl partilerine döndürülebileceği tartışılıyor. Teşkilat eğitimlerinde de büyük oranda bunun üzerinde duruluyor iktidar partisinde. Strateji neredeyse seçmen seçmen ikna üzerine kurulmuş durumda. Malum 20 yıllık bir siyasi iktidardan bahsediyoruz. Bu konuya dair de büyük bir güçleri söz konusu. Yani seçmen istihbaratı konusunda da büyük bir güçleri söz konusu. Şimdi işin ilginç tarafı şu ki AKP'liler hani kameraların önünde doğrudan doğruya Cumhurbaşkanı Erdoğan da dahil olmak üzere ekonomideki kötü gidişatı kabul etmezken seçmenle yaptıkları yüz yüze görüşmelerde, temaslarda Ekonomideki kötü gidişatı hiç de yok saymıyorlar, kabul ediyorlar ama bu sorunun yine ancak ve ancak AKP tarafından çözülebileceğini ve bize güvenin söylemi üzerinden de seçmeni etkileyebilmeyi umuyorlar. Seçmene bir diğer yandan da CHP'nin helalleşme söyleminin yalan olduğu, AKP'nin seçimleri kaybetmesi halinde özellikle muhafazakar seçmenin 20 yıllık kazanımlarının heba olabileceği, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sabır çağrıları üzerinden yaklaşımlar sergileniyor. CHP'li belediyelerin başarısız olduğu, 20 yıl boyunca tüm kazanımlarında AKP tarafından sağlandığı iletiliyor. Peki AKP ne yapacak? Yani tamam, seçmenle görüşüyor, seçmeni ikna etmeye çalışıyor ama gözlemlendiği kadarıyla AKP'de bir de moral motivasyon düşüklüğü var. Bunun için ne yapacak? Ona da bakmak gerekecek. AKP bu sürede kendisinin kale olarak adlandırdığı yerlerde, örneğin geçtiğimiz günlerde Kayseri'de gerçekleştirilen Erdoğan'ın da katıldığı miting gibi. Buralarda gövde gösterileri gerçekleştirmeyi, yani kalabalık mitingler yapmayı hedefliyor. Buradan moral üstünlüğünü yeniden kendi lehlerine çevirmeye çalışacak AKP. Ama hani bir de düşük oy aldıkları yerler var ki burada doğrudan doğruya seçmen üzerindeki çalışmaların sonuçları beklenecek ve buna göre planlamalar yapılacak. Şimdi AKP'nin öyle görünüyor ki 2023'te geliştireceği strateji, söylem, hizmetleri biz getirdik, devamı için de hadi gelin bizimle yürüyün, 2023'ten sonra da bunları sürdürelim biçiminde olacak. Şimdi bu konuya dair görüştüğümüz bir AKP'li ise bana kalırsa çok ama çok ilginç bir şey söylüyor. Hani eğer muhalefet kendisine çok güveniyorsa buna dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü gerçekten önemli bir düşünce. Görüştüğümüz AKP'nin bana söylediklerini aynen sizlerle paylaşmak istiyorum. Türk seçmeni istikrar sever. Hele ki dünyanın zor bir döneme girdiği şu dönemde kimse bir de bunu deneyeyim demez. Seçmen 20 yıllık tecrübeli ve yaptıkları ortada olan iktidar ve dünyanın zorlandığı bu dönemde yüzünü bize dönecektir. Ekonomide sıkıntılar olsa da bunun çözümünün bizde olduğunu sahada anlatmaya başladık ve kararsız seçmen sayısı giderek düşüyor. Göreceksiniz, elimizde anketler de var. Partimiz %40'tan, Cumhurbaşkanımız da %55'ten aşağı oy almayacak. Kış aylarından sonra kararsız seçmen yuvasına dönecektir diyor AKP'liler. Peki CHP bunun karşısında ne yapacak, neler yapacak, neler planlıyor? CHP'nin stratejisine, CHP'nin önünde anketler var mı? Bunu da yarınki Ankara Kulisi programında ayrıntılarıyla sizlerle paylaşacağız. Bir ön girişini yapmış olduk. CHP de kendi cephesinden uzun bir süredir hazırlıklarını sürdürüyor. Biz de yarın bu hazırlıklar neler sizlerle paylaşıyor olacağız Ankara Kulisi'nde. Hoşça kalın.